Haydari. Havaların ısınmasıyla soğuk mezelerin sofrada yerini alma zamanı gelmiştir. Karıştırma kabına 500 gram süzme yoğurdu alalım. Üzerine bir diş sarımsağı rendeleyelim. Bir dilim beyaz peyniri de ekleyip karıştıralım. Pürüzsüz bir kıvam olacak. 50 gram tereyağı cezvede eritelim. Üzerine bir yemek kaşığı nane koyalım. Yoğurt peynir karışımına naneli yağ ekleyelim. İnce kıyılmış dereotuyla birlikte bütün malzemeleri karıştıralım. Haydari servise hazır. Sunum sırasında üzerine zeytinyağı gezdirebilirsiniz. Salatalıkla süsleyebilirsiniz. Pratik tarifler için kanalıma abone olmayı unutmayın. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.